Selamlar arkadaşlar, ben Yağız Daşkın, mahallenizin en sevdiği YouTuber olmasam da arada bir izlediğiniz videolarını beğendiğiniz bir YouTuber. Sabah uyandım, kendime sordum acaba bugün hangi videoyu çeksem diye düşündüm, düşündüm, dedim ki neden gülmeme challenge çekmeyeyim. Ondan sonra kimleri izleyebilirim diye düşündüm. Sonra dedim ki ulan senden daha komik bir insan yok bu dünyada. Neden kendi videolarını izlemiyorsun ki? O yüzden bugün sizlerle en çok izlenen videolarımı izleyeceğiz arkadaşlar ve yorumlayacağız. Ama videoya geçmeden önce bir şey söylemek istiyorum. Geçen gün çektiğim YouTuber Oscar ödülleri videosunda sanırım Mete Kayagil arkadaşımız birazcık alınmış olacak ki topluluk sekmesinde bir şeyler karalamış. İşte haddinizi bilin, siz kim oluyorsunuz da beni eleştiriyorsunuz. Ben sizden daha başarılıyım, daha çok izleniyorum. Yiyorsa uzun video çekin falan filan demiş. Yani Mete Zortgil, neden bu kadar alınıyorsun? Neden bu kadar kırılıyorsun? Yani ben orada herkese yorum yapıyorum ama sadece üzerine alınan sensin. Birazcık yanmışsın diye yorumladım açıkçası. O yüzden kremini sürmeyi unutma canım. Yani eğer isterseniz bu arada Mete Kayagil'e cevap verdiğim bir videoda çekebilirim yani. Pek fazla istemiyorum ama siz eğer yorumlarda belirtirseniz abi çek diye, ben de o zaman çekeceğim. Neyse, Mete Zortgil hakkında daha fazla konuşmak istemiyorum. Şu an kendi videolarımı izlemek istiyorum sadece. Konsept şey olacak arkadaşlar bu arada. En çok izlenen videolarımı izleyeceğiz. Gülmeme challenge, bir de yorumlama. Pek fazla güleceğimi zannetmiyorum çünkü ben kendi videolarıma çok fazla gülmüyorum arkadaşlar. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Ufak kardeşe bulaşmayın. Oğlum sana 1000 kere dedim cipsimi. Bu arada bu videoyu çekerken arkadaşlar videoyu çektim. Sonra videoyu izledim edit ettikten sonra dedim ki ya ben bu video komik olmamış ya, ben bunu atmayayım mı, atsam mı falan diye başka bir video fikri düşündüm o an kafamda. Ama daha sonra aklıma fikir gelmedi. Ondan sonra bu videoyu attım ve kanalımın en çok izlenen videosu oldu yani, şaşırtıcı.
Yemedi yalan, ver şunları. Adam olacaksın.
Anne! Oğlum ben sana ufak kardeşine karışma demedim mi?
Anne kocaman adam oldum artık, bana vuramazsın.
Gerçekten arkadaşlar büyüdükten sonra annelerimizin bizi dövmeye devam etmesi hakkında bir sosyolojik analiz ve tez gelmeli bence yani.
Yapma ya. Mesut.
Tabii anne dövmeyince hemen babayı çağırıyor tabii doğal olarak.
Ulan sen annene karşılık mı veriyorsun lan?
Ama boks eldiveniyle.
Bunu hak ettim.
Gerizekalı.
Yani pek gülmedim ama ufak kardeşi kandırmak.
Abi gofretimi sen mi aldın?
Evet, senin gofretini aldım.
Ya benim gofretimi yiyemezsin.
Yo, yiyeceğim.
Arkada ışık.
Gofretimi yersen döverim seni.
Hadi oyun. 2 2 4 4 4 8 kıpırdayan keriz.
4 4 8 kıpırdayan kedi. O sırada abi.
<laughs>
Yani gülüşüm biraz komik olmuş arkadaşlar. <laughs> Kıymetli misafir çocukları.
Oley! Yağız abi bak annem bana hangi çikolatayı verdi.
Ulan en
Sırf bu video için gittim bu çikolatadan aradım arkadaşlar, biliyor musunuz? Çok pahalıydı. Bir tane petrol ofisinde bulmuştum. 50 lira 60 lira falandı yani.
sevdiğim çikolatam ya. <laughs> Ya anne en sevdiğim çikolatayı çocuğa vermişsin. Ben ne yiyeceğim şimdi?
Çok utandım. Devam.
Yapma ya. Sen bunu idare et oğlum.
Ya <laughs> anne dalga geçme, ben de istiyorum.
Aman.
Ay tamam tamam ağlama, al şu parayı. Git kendine bir tane daha al oğlum.
Ya <laughs> bıktım sizden, bıktım.
Oley!
Aa, benim patladığım videolar arkadaşlar.
Ara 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 kalbim dolu yara.
İlk bu videolara patlamıştım.
Baba hani geçen gün bakkala gittik ya, abim bakkalcıdan
Bu videonun benim için çok özel bir yeri var. Çünkü ben ilk TikTok'ta falan bu videoyla patladım arkadaşlar yani.
bir tane kısa parlament diye bir şey aldı. Bana da bir tane vurdu dedi.
Kısa parlament ne ya?
Sakın babama söyleme seni döverim dedi. Kısa parlament ne? Çikolata mı? Eğer kemerle döveceksen kemeri getireyim baba.
Bak bak ufak kardeşin kurnazlığına bakın.
Yani döveceksen eğer getireyim sopa, kemer falan. Kısa parlament oyuncak mı?
Aynen abicim, kısa parlament oyuncak.
Ara ara.
Baba eğer döveceksen bu arada kemerini, boks eldiveni falan getirebilirim abim döveceksen. Anneye vs babaya kendini acındırmak.
Efe, televizyonu sen mi kırdın? Anne, hiç arkadaşım olmadığı için evde top oynarken yanlışlıkla kırdım, özür dilerim. Ay benim paşamın hiç arkadaşı yok değil mi?
Kıyamam ben bu çocuğa.
Kıyamam ben kuzuma, kurban olurum ya. Hiç arkadaşım yok benim. <laughs> İyi tamam, babana bir yalan uydururuz, sen keyfine bak oğlum.
Anneler candır. Annelerinizi sevin arkadaşlar.
Emre sen benim cüzdanımdan para mı çalıyorsun oğlum?
Baba, param olmadığı için okuldaki arkadaşlarım benimle dalga geçti. Hiç param olmadığı için cüzdanımdan aldım, özür dilerim.
Şu peki acındırma şeyi.
Ah benim aslan oğlumun parası mı bitti ya?
Üzerinde aynı tişört var bu arada.
Neden kemerini çıkarıyorsun baba, ne oldu?
Ulan babanın cüzdanından para çalmaya utanmıyor mu lan sen?
Şu an gülme kaslarımızı dinlendiriyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Ufakken cipsten para çıkması.
Allah'ım inşallah bedava çıkar.
Bu ben ya.
50 lira çıktı, yemin ederim 50 lira
Yani o kadar hayal ediyorduk ki cipsten bir para çıksın gideyim. Çıtır paralar vardı arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Belki o döneme yetişmemiş olabilirsiniz ama yani bir aralar cipslerden para çıkıyordu. 10, 20, 50 lira ve gidip onu harcayabiliyorduk.
Bak abi cipsin 50 lira çıktı.
Tabi eğer bakkal adi değilse.
Ver bakayım şunu. Oğlum 50 kuruş yazıyor burada, 50 lira değil bu.
Ne 50 kuruş ya, orada 50 lira yazıyor, paramı ver.
Halbuki 50 lira yazıyor. Paramı ver ya.
İyi tamam, bir tane kek vereyim sana hadi.
Ya istemiyorum ben kek falan, bana paramı ver ya.
He, paranı mı istiyorsun? Al sana para oğlum.
Al sana para.
Ya bak yemin ederim seni babama şikayet ederim yoksa.
Ulan babanın 2 yıldır borcu var, bakkal önünden geçmiyor lan, yürü git.
Allah senin belanı versin, İnşallah dükkanınız batar şerefsiz bakkal. Ulan küfür etme şerefsiz. Gel buraya. Allah'ım inşallah.
Bakkalcı o sırada yakalayıp ulan sen çocukların en sevdiği dondurma.
Ya anne dondurma istiyorum ben, hadi ya. Hayır oğlum olmaz, sürekli gidip buz dondurma falan alıyorsun sen. Tamam yemin ederim buz dondurma almayacağım. İyi tamam bak, buz dondurma alırsan döverim seni.
Yalan yere yemin günahtır.
<gasps> Teşekkürler. Anne aldım meybuz. Hay Allah'ım ya, oğlum buz dondurma alma dedik ya. Ama canım meybuz çekti. Oğlum şu parayla git magnum falan al kendine, yoksa döveceğim seni ha.
Anne 100 lira veriyor. Git Magnum al ya.
Anne dayanamadım, gene meybuz aldım ben. Ulan şimdi ananı belledim seni, gel lan buraya. Aa dur anne vurma. <laughs>
Arkadaşlar ufak çocuklar neden bu kadar meybuzları seviyor yani ben gerçekten anlamıyorum. Bu arada biz de bakkalcıyız yani, biz bakkal işletiyoruz. Çocuğun elinde 200 lira var, geliyor bakkala işte ne alsam ne alsam böyle etrafına bakınıyor. En sonunda abi meybuz alacağım. Ya oğlum bu kadar param var, kendine başka bir şey alsana. Hayır abi ben meybuz almak istiyorum. Meybuzu ben bu arada hiç sevmiyorum arkadaşlar. Eğer siz seviyorsanız yorumlara belirtin. Ufak çocukları bakkala göndermek.
Bak benim salak evladım, bu parayı alıyorsun, süt alıp geliyorsun, tamam mı? Tamam anne, bakkala gideceğim, süt alıp geleceğim.
Süt ne demek ya?
Hadi göreyim seni.
Aynen.
Anne getirdim cam sil.
Ya oğlum camsille manyak mısın sen, bak şu son param, al bu parayı süt al gel süt.
Süt isteyip camsil getirmesini. Süt alacaksın ulan.
Anne aldım sütlü çikolata.
Oğlum sen manyak mısın? Hay Allah babanın belasını versin ya. <laughs> Ya anne Allah
Annelerin sürekli babaya belasını vermesin falan demesi.
aşkına uğraştığın şeye bak ya. Abicim al şu parayı git süt al gel, para üstü de senin olsun.
Para üstü benim mi olacak?
Para üstünü duyunca Para üstünü duyan ufak kardeş.
Abi sütü getirdim, parası benim olacak değil mi?
Anne şakaları vs baba şakaları. Bu da sevdiğim bir videom.
Ya anne telefonumu gördün mü? Oğlum az önce telefonunu ufak kardeşin kırdı, ben de çöpe attım telefonunu. Nasıl kırdı, niye kırdı ya? Şaka yaptım şaka, mutfakta şarjda telefonu. Keriz evladım benim.
Max anne şakası.
<laughs> Ulan şakaya bak Allah'ım yarabbim ya.
Şimdi sırada baba.
Oğlum, araba kazası geçirdik.
Ya baba ne kazası, ne oldu düzgün anlat.
Adam şekil yapmış kendine ya.
Annen yoğun bakımda, acilen böbreğin lazım, çabuk hazırlan.
Kan falan sürmüş oralarını buralarını.
Ay baba bana bir şey oluyor.
Şş, uyan oğlum uyan, şaka yaptım. <laughs>
Ya anne telefonumu gör.
Çok komik baba gerçekten yani yarıldım yani gerçekten. Tek çocuk olmak vs kardeşin olması.
Anne az önce yanlışlıkla telefonunu kırdım ya.
Keşke tek çocuk olsaydım ya.
Ay tamam oğlum, dert ettiğin şeye bak ya, sana yarın yeni telefon alırız. Yok anne yanlış anladın, senin telefonunu kırdım. Ay tamam oğlum ya, tablet de alacağız sana yarın, tamam. Tablet de mi alacağız? Olur.
Mete Kayagil'in annesi.
Telefonumu hanginiz kırdı? Anne yemin ederim telefonumu Efe kırdı.
Bu da benim annem.
Lan oğlum yalan söyleme, anne telefonu Hasan kırdı, suçu benim üzerime atıyor.
Oğlum yalan söyleme lan, ben kırmadım anne, vallahi yalan söylüyor ya. Anne vallahi Hasan kırdı ya.
Oyunculuğa bak, inanılmaz.
Böyle baş olmayacak. Alın şu boks eldivenlerini, kazananı dövmeyeceğim. Hadi kapışın.
Olur.
Misafir çocuğu vs ufak kardeş.
Benim babam var ya, senin babandan 10 kat güçlü, senin babanı döver. Ne olmuş? Benim abim de senin bütün abilerini döver. Oha sana ne dedi?
Döver ha.
Sen de ona telefonun olduğunu söyle. Aa doğru bak, bende iPhone 11 var.
Ara bozucu abi. En sevdiğim.
Ne olmuş? Bende hem iPhone var hem de AirPods var. Aa şey söylesene.
Buna gülmemek zor.
Oha abi doğru söylüyorsun. Benim büllüğüm seninkinden büyük. <laughs> Aha ne oldu?
Artık annenin vurması işe yaramıyordur.
Oğlum sen yine ufak kardeşini mi dövdün?
He ben dövdüm anne, ne olacak?
Yaşandı.
Ulan senin...
Ay çok canım yandı.
Ay.
Ne oldu, hoşuna mı gitti?
Anne ben artık büyüdüm, benim canımı yakamazsın.
Yapma ya, bakalım terleyince aklın başına gelecek mi?
Ya anne terlik fırlatma mı kaldı Allah aşkına? Git şuradan ya.
Ulan sen bekle şu
Yıl olmuş 2023, hala terlik fırlatan anneler var yani. Bu ne demek? Yani bari fırlatacaksan fırın fırlat, mikrodalgayı fırlat ama terlik fırlatma anne. Geçti artık o işler.
eşek.
Ne oldu anne, böyle kaçarsın işte. <laughs> Ulan serseri, annenle kardeşini sen mi ağlattın?
Baba, baba ben ufak bir çocuğum, beni dövmeyeceksin değil mi?
Ulan şimdi ananı...
Hemen babayı kendini acındırma. Abi şakaları vs ufak kardeş şakaları.
Abi çok kötü bir şey oldu, babam sigara içtiğini öğrenmiş.
Ay kalbim.
Şaka yaptım.
Ulan ben şimdi seni gebertmez miyim?
Hiçbir şey yapamazsın gerizekalı. Anne abim beni dövüyor.
Hemen anneye kaç zaten sen.
Ulan sen görürsün. Efe, Efe uyan.
Abi ne oldu?
Eve hırsız girmiş, ellerinden zor kurtuldum, hemen kaçmamız lazım.
Hırsız mı girdi? Annemle babam ne olacak?
Annemle babamı vurmuşlar.
Onları vurdular mı?
Gelip oralarına kan sürmüş.
Ulan şaka yaptık ya, hemen de bayılıyorsun ha. Ulan bu kokun altına mı sıçtın oğlum sen?
Ufak çocuklara kelime söylet.
Hacer teyzesi bak bak benim oğlum
Orada evde oyuncak yoktu, gittim hani Wi-Fi arttırıcı modemler olur ya, takıyorsun Wi-Fi'nin gücü artıyor, onu kullanmıştım. İşte bu kadar fakir bir insanız.
konuşmayı öğrendi değil mi oğlum? Hadi bakayım. Araba de bakayım, araba.
Evimizde oyuncak yok.
Maraba.
Abi çok zeki çocuk ya maşallah. Ay gerçekten akıllı, görüyor musunuz ya ne kadar akıllı.
Abi maşallah çok zeki çocuk.
Bak bak bu elimdeki ne? Kumanda. Hadi kumanda bakayım. Kumando.
Ay bayağı iyi ya.
Kumandan.
Maşallah var ya gerçekten.
Gerçekten harika bir şey.
Hani geçen gün bir tane armut yedik. Biz meyve yedik. Ne yedik? Armut de bakayım. Armut. Amcuk.
Abi çok iyi, çok iyi gerçekten. Abi çok akıllı maşallah.
Abi gerçekten amcuk ha, çok çok iyi, çok iyi gerçekten bu çocuk yani harika bir çocuk. Aileyle ders çalışmak, bu da sevdiğim videolarımdan bir tanesi.
Oğlum bak çok kolay soru. 9 kere 6 kaç eder bu kadar?
Babayla ders çalışınca
9 kere 6 31.
Ulan salaklıkta aynı annene çekmişsin. Neyse ben kahveye gidiyorum, hadi bay bay. Abicim alfabede A harfinden sonra gelen harf nedir?
babalar hemen kahveye.
A harfinden sonra B harfi geliyor abi.
Oo, B harfi, sen benden daha zeki olacaksın büyüyünce. Neyse sana bu kadar da ben kaçtım, bay bay.
Abiler hemen kaçıyor zaten.
Oğlum bak sana son kere soruyorum.
O sırada anne.
Ocak ayından sonra hangi ay geliyor bak çabuk söyle. Ocak ayından sonra Şumart geliyor anne. Şumart. Ulan Şumart ne, çıldırtma beni bak kendimi keseceğim şimdi. Düzgün söyle şunu. Oğlum bak çok...
Ağlamaya bak. Yani insan kendi videolarını izleyince o kadar gülmüyormuş arkadaşlar, onu fark ettim ama neyse. Hadi son bir tane daha izleyelim. Hadi son bir video, ufakken tek başına doktora gitmek.
Tek başıma gideceğim doktora.
Ya oğlum ben de senin büyüdüğünü biliyorum ama ya korkarsan doktordan o zaman ne olacak?
Ya hayır, korkmayacağım ya.
10 yaşında da tek başına doktora gitmek birazcık
İyi tamam hadi git bakalım. Yuppi sonunda.
Merhaba doktor amca. Oo, senin yaşın ufak değil mi?
billur ister.
Sen tek başına mı geldin? Evet, tek başıma geldim.
Ha anladım.
O ses neydi? Aa, o ses mi? Hiçbir şey. Bekle, ben geliyorum.
Ne oluyor lan?
Geldim. Aç ağzını bakayım. Bu koku ne ya? Galiba altıma kaçırdım. Tek başıma gideceğim.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz eğer like atmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada Mete Kayagil'e cevap videosu gelsin istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ailenizin en sevdiği içerik üreticisi kaçar?